Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın yeni serisine başlıyoruz. Yeni seri değil de Çetin Oyunda'nın, yani Çetin Oyunda kanalının ilk serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bir de bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Neden? Yazın ortasında hasta oldum, biliyorum size de saçma geldi. <clears throat> Boğazım ağrıyor, kızarıklık oluşmuştu, doktora gittim. Ay gibi haplar yazdırdı zaten, içmekle de zorlanıyorum. O yüzden uzun zamandır video çekemiyorum. Çektiklerimde neredeyse hapı soğuk zaten. Bunun için de sizden özür diliyorum arkadaşlar. Bugün ilk serimiz Minecraft'a başlıyoruz arkadaşlar. İlk serimiz Minecraft hayırlı uğurlu olsun. Tabii şimdi değil. Bugün diyorum ama yani belli bir süreden sonra Minecraft serisi başlayacak arkadaşlar. Ondan sonra Lego Marvel olacak. Sonrasında siz isterseniz tabii olur. Şu anki bende olan oyunlar bunlar kanka. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar. Boğazım biraz kaldı. <clears throat> Neyse arkadaşlar, şey olsun. Yani bu böyle azıcık da konuşma gibi oldu zaten. Minecraft çekeceğim işte ilk başta. İlk serimiz olarak Minecraft çekeriz. Ondan sonra işte Wolf Team serisi yaparız. Ya Wolf Team derken şöyle 3-5 serilik ya. Ben Wolf Team'den pek hoşlanmam da zaten. Aslında hoşlanmadığım şeyleri de çekmem. Wolf Team boş verin. <clears throat> Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumlarda hangi oyunlardan oynayalım onları yazın arkadaşlar. Ona göre. Bir de arkadaşlar özelliklere bakalım. Siz de bakarsınız işte. Ha, tamam. Windows 7 ama 32 bit arkadaşlar. Yani 32 bitlik hangi oyunu istiyorsanız ona göre aşağıda önerin. Ben de bir şeyler yaparım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Ama diyecek bir şey yok. Sonraki videolarımızda ilk başta Minecraft serisi gelecek. Eğer ki bayağı bir like olursa veya severseniz yani devamı da gelebilir. Ne yapmak istediğimde alttaki yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, bu videoyu bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.